Herkese merhaba, sıra bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan Multiplayer Offroad'dan karşınızdayım beyler. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün DS ekipten Seren abim ve Barış abim var. Abilerim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk Ferhat'cığım, ne haber?
DS ekip ne diye soranlar için tekrardan bir açalım. İyiyim abi, sen nasılsın, nasıl?
Aslında öyle tatil matil takılıyoruz işte.
DS ekip bizim Orhan abinin zaten bilmeyen yoktur artık biliyor. Orhan abinin grubundan abilerimle ve böyle biz arada bir zaten topluyorduk. Ayda bir böyle offroad yapıyorduk. Bugün ama çok efsane bir araba yakaladık. Toyota'nın şöyle bir Land Cruiser. Ama bak böyle bir kaliteli mod yok. Zaten Serhan abinin sesinden duyuyorsunuz bak. Arabanın sesini kes. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Barış abi de böyle ufak bir şey yapmış. Arkayı sonra eklemişler, böyle küçültmüşler biraz arabayı. Neyse abi hadi başlayalım. Çok güzel bir yola koyacağım size. Yapıştır abi. Önden buyur. Ben de çalıştım.
Ben yolu bilmiyorum.
Serhan abi sen çık abi soldan soldan soldan.
Ne, sağdan mı? Soldan.
Haha. Allah yalnız abi. Şöyle arabayı göstere göstere gideyim ben. Şu an sadece arka itiş kullanıyorum. Çok zorlanınca 4 çekere çekeceğim. Direksiyon falan, force speed falan çok üst düzey güzellikte. Onu da bilgisi vereyim. Şimdi biraz eski araba olduğu için tabi biraz yani hidrolik falan direksiyon olayı yok bunda. Tamamen kas gücüyle <laughs> döndürüyor. Bakalım ne olacak. Biz mi dayak yeriz artık direksiyon güzel.
Şey gibi bu kara direksiyon Tofaş gibi he.
Allah. Aynen abim, kara direksiyon direkt. <laughs>
Asıl ne zor biliyor musun? Hiç H100 kara direksiyon H100 kullandınız mı?
Çok.
Ya o var ya zulüm ya. Çok yani Tofaş onun yanında hidrolik gibi kalır.
O derece diyorsun. Ya bir şey diyeceğim abi.
Abi canım ya.
Araba gaz yapıyor. <laughs> Sol abi. Sol sağ.
İyi benim güvenim vallahi iyi çıkıyor vallahi. Oo, bismillah.
Sevgili sonunda ekleme abi araba. Sen ben geç abi.
<laughs>
Ben şey yaptığımda zaten söylerim.
Ben tamam dur geçiyor. Allah. Bismillah.
Bu yol zaten düz gideceğiz. Bayağı düz gideceğiz bu yoldan. Yalnız frenleri biraz sıkıntılı gibi abi. Gıcırtı sesleri geliyor. Benim güvenilmez bana, haberiniz olsun. <laughs> Allah.
Ben Serhan'ın peşinden devam.
Ay aman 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 çamura girdik bile abi. Sadece arka itiş kullanın, tamam mı? Zorlandığında 4 çeker alırsınız. Çok efsane. <laughs> Sese bak ya.
Vallahi baba ben zorluğa gelemem. Direkt dört çekere çektim.
O derece.
Beni biliyorsun.
Abi.
Ben yarışçı adam baba. Offroad.
<laughs>
Offroad beni bozuyor.
O derece abi, offroad candır ya.
Ya ben bir alışamadım şu offroad'a.
Allah abi bilemem de.
Keyifli sallanıyorsun mallanıyorsun. Keyifli bayağı ama zorluğu da yani var.
Zorluk olmadan olmaz abi de. <laughs> Bileyim ben direksiyondan dayak yiyorum biliyorum döndürürken falan.
Geliyor sesleri. <laughs>
Arada bir böyle arada ara gaz tokatlıyorum. Allah.
Vallahi ben Serhan'a vuruyordum az kalsın.
Yabancı değil abi. Bir şey olmaz. O da bizde.
<laughs>
Oo, suya geldik.
Aynen yapıştır abi.
Vallahi.
Sakın durma. Bak durarsan kalkamazsın ona göre.
Şnorkel yok galiba.
Ya evet.
Aynen şnorkel yok.
Aa kaldı.
Aha Serhan kaldı.
Aa kaldı. Harbi kaldı mı? Geçti adam.
Yok hadi hadi.
Hadi hadi. Dur izlemek istiyorum. Buraya gitmek istiyorum şu an.
Ben de direkt arkana itişli yaptım. Arkayı
Ha, bak dört çekerler gider.
sadece arkana itiş.
Abi sadece arka itiş. Dur ama Barış abi kaçsın Allah. Çok kayıyor.
Ama vallahi kaçıyor. Ya Allah. Aha kaldı.
Sen de mi arkana itişsin Barış?
Ben 4'ye 4'e çektim.
Sadece arka itiş yapıştırıyorum abi.
Helal. Ben
Bak senin de arkası arka sağa gidiyor.
Aa motor bozuldu.
Aha kaldı.
Motor suda bozuldu yazıyor.
<chuckles>
vallahi kaldı Ferhat.
Arabanın önünü basarsan öyle yere olacak.
Abi maksat vatan toprağına yakın olmak. Dur bakayım burada.
Oldun şu an vatan toprağına bayağı bir yakın.
Anam gitmiyor abi. Abi bir halat be.
Yapıştır ya hadi hadi hadi.
<laughs> Dört çeker alsam direkt gider de. Dört çeker almak istemiyorum.
Helal.
Al, yürü. Yürü aslanım. Geldim. Abi motorum turuncu yanıyor ayrı bir şey. Şu an gözükmüyor çünkü benim arkamda kalıyor. Motor şu an turuncu. Neyse yarım bozuk gidiyoruz. Ben direksiyon hiç döndürmüyorum. Kendi yerine gidiyor. Böyle gidiyor. Gitsin. Arada bir şöyle yönle vereyim. Şöyle dönmüyor.
Serhan'ı takipteyiz.
Sarın abi.
Oo, buralar sıç.
Takip edin beni. Doğru mu gidiyorum? Ferhat sağdan mıydı?
Abi yok devam. Dümdüz devam abi. Bu yolu hiç bırakmayacağız.
Baraj baraj varmış.
Ama baraja geldik.
Aynen.
Yok mu bir balık tutmamız?
Abi burada balık güzel değil be abi. Tuzlu oluyor.
Vallahi. O zaman yok mu suya girmemiz?
Allah. Ha, olur. Çimelim şurada biraz.
Bu sıcakta iyi gelir ha.
İyi gider. Hazır klimamızı açalım.
Barajın
Babacım.
<laughs>
dolu kısmını atla da Ferhat. Ay Ferhat diyorum Barış. Tribünden geri çıkarsın.
Ha. <laughs>
Tribünden?
10 parça halinde.
Şey diyor ya. Şeyin fanları var ya, barajların tribünleri olur ya.
Bilmiyorum.
Elektrik üretmek için barajın içinden suyun çevirdiği bir pervane var.
Ha.
Ama Serhancığım o şeyde kalmıyor mu? Bu tam barajın suyun akan tarafında kalıyor. Biz bu tarafında gireceğiz suya ya.
İşte barajın dolu kısmından gir diyorum işte.
Çeker belki içine.
Görüyor musun Ferhat'cığım? Gerçek dostları gör. Bizi tribüne sokuyorlar.
Ben bilmem abi. Yapar.
Ama o bilmiyor ki biz çarşı tribünlerinden geliyoruz ama
Valla erkek.
Hadi bakayım.
bize sökmez öyle.
<laughs>
Hadi bak. Ne tür
Bilmiyorum. Çarşı türbinleri abi dedi.
çarşı? <laughs> Beşiktaşlı mısın sen?
Evet. Evet.
Çarşı bugünlere de karşı. Gel geri geri gel.
Sağ mı sol mu?
Abi düz yok zaten, orada sağ sol yok. Oradan çıkacaksın.
Nasıl?
Ne düz yok yok ya, sağ mı? Sağa galiba.
Sağa doğru döneceksin, sonra sola döneceksin zaten. Ne çıkabilen helal olsun ama orada.
Hadi Serhan.
T2 çeker yemedi.
Çık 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 çık. Helal olsun lan abim.
İki çeker yemiyor orada. Bakalım sen çıkabilecek misin iki çekerle?
Ben çift çeker çıkacağım abi burada.
Gerçi sen suyu geçemedin daha iki çekerle ama hadi bak.
Abi hemen bak şimdi sana kanıtlıyorum, bak nasıl çıkıyorum, izle.
Allah.
Barış diyorum. Ferhat arkadaşımızı bu denemesinden dolayı tebrik ediyoruz.
Direksiyon çıktı abi onlar.
Hadi yiğidim benim hadi.
Abi direksiyon çıktı şu.
Yapıştır yapıştır.
Abi yemiyor.
Yok yemez yemez.
Yemez yemez. Al dördü.
Hadi hadi.
Haydi be.
Hadi.
Çık çık.
Hadi hadi. Biz de size hayırdır ya. Biz bu yollara yıllarımızı verdik.
Helal.
Motor kırmızı oldu mu solda?
Yok.
<laughs>
Tam dip gaz vermiyorum abi.
Benim motor turuncu şu an.
Benim motoru hiç pırıl pırıl.
Şimdi lastik havalarını indirdim ya. Ulan 5
Ha bak ben onu yapmadım.
Senin zaten Serhan araban zıpır zıpır gidiyor valla. Sen hiç havayı almadın ya lastiklerde.
Rolantide gidiyorum ha. Rolantide gidiyorum. Hiç şey yapmadım öyle fazla gaz vermiyorum.
Ben de öyle. Kendi gidiyor araba. Çok güzel araba.
Evet.
Abi arabaya aşık oldum ben ya. Son zamanlarda oynadığım en güzel mod diyebilirim. Az kaldı bindiriyordum arkada. Bum. Bir tane Ford vardı da. Onu nedense şey yapamadım ya. Kuramadım abi. Tekerlekleri yok oluyor. Gözükmüyor.
Gördüm.
Doğru. Seninle beraber kurduk.
O tek ya sıkıntılı modda o biraz.
Allah. Kayıyor. Fren tutmuyor.
Ama bir şey yol güzel ha. Bu yolu iyi keşfetmişsin. Bu diğerinden güzel.
Abi bu yolu ben bir kere çektim abi. Hatta bir kere Mete diye bir arkadaşa çektik. Sonra bu yolu kaybettim ben bu haritada. Sonra da <laughs> karşıma geldi.
Aha düz. Şimdi düz mü?
Yok bir tane yerden artık sağa sola gideceğiz. Nereden hatırlamıyorum. Bir dakika şöyle bakayım. Abi düz gidin, elbet bir yerden gider miyiz? Düz gidersek nereye gidiyoruz?
Benim araba gitmiyor. Ne oldu lan benim araba?
Yok, bu araba yolda durmuyor.
Gidelim hele. Düz gidip sol sağ yapacağız.
Aha benim araba niye?
Allah!
Yuh. Ne yaptın oğlum?
Abi benim ben.
Bagaj açıldı. Bagaj açıldı.
Benim ben. Bagaj açıldıysa iyi abi. Yeni ucuz yırttık.
Döküldü bütün domates, patates falan her şey.
Patates domates.
Köye götürüyordum ne güzel.
<laughs>
Ha, köye götürüyordum ne güzel.
<laughs> Erzan hepsini döktü.
Evde çoluk çocuk aç. Ya,
Serhan araba nasıl zıplıyor baksana.
abi çok iyi ya.
Arabaya bir hal geldi benim.
Aa yok mu bir sollamamız yok.
Benim arabaya bir hal geldi. Benim araba niye böyle oldu?
Çekirge oldu abi. Büyüyünce ne olacaksın diyenlere çekirge olacağım dediler.
Yamuk gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Siz de zıplaya zıplaya mı gidiyorum şu an?
Aynen abi.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Zıplaya zıplaya gidiyor. Şeyi kırdı ya makas.
Ferhat bir vurdu. Muhtemelen makası kırdı.
Makası kırdı.
Ulan Ferhat, sanayilik ettin beni.
Abi sanayide tanıdıklarımız var.
Vallahi sen var ya.
Bak Eren Nalbat adında bir arkadaşımız var. İyidir. Allah vurdum.
Allah.
Ben şurada küçük bir tanrı dokunuşu yapayım.
Yapıştır abi.
Tamam, yokmuş. Sanayi tanrısı el attı olaya.
Eren Nalbat yapmıştır abi. <laughs>
<laughs>
Vallahi var ya.
Ama hala bize zıplıyorsun, ayrı bir şey.
Sanayiye düştüm mü işte.
Benim arabaya ne oldu ya?
Abi ne oldu abi? Kamyon
Bilmiyorum. Benim
Harbi zıplaya
nasıl
arabaya hal geldi.
zıplaya.
vurduysam artık. <laughs>
Yok yani şey de düzeltmiyor. BeamNG de düzeltemiyor.
Abi boşuna demişler. Sen vurursun dikiş atarlar, biz vururuz toprak.
Ha düzeldi. Düzeldi düzeldi.
İki çeker alınca düzeldi.
O zaman
O zaman aks kırdı senin araba.
yapıştır abi. Rallici adamlar.
Yapıştır diyorsun da gaza dokununca arabanın arkası sağ sol gidiyor.
Abi bende niye gitmiyor öyle? Bende olmuyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Serhan drift ata ata gidiyor.
Baksana şuna. <laughs> Nereden gideceğiz Ferhat?
Sol.
Sol mu sağ?
Sol yap abi.
Sol.
Sol sol sol. <laughs> Bendekini niye atmıyor ya? Dur biraz tip deneyeceğim. Tıkandım şu anda.
Araba sahibine çekermiş Ferhat. Ne oluyor?
Yok. Atmıyor. Abi buradan sağdan bir yerden giriş olacak.
Serhan aks kırdı galiba da insert niye düzelt? Hadi Allah. Serhan sen Serhan ne oluyor?
<laughs> Benim araba düz gitmiyor. <laughs>
Vallahi düz gitmiyor. Ben seni geçiyorum baba, sıkıldım ben, yapıştırıyorum.
Benim araba gitmiyor bir de ne garipse. Baksana uzadın gittin Barış.
Abi sağdan bir yerden giriş olacak, haberiniz olsun, oradan gireriz.
Evet benim o
Soldan mı
sağdan tamam.
Pardon.
sağdan mı?
Şimdi sol, sonra sağ.
Şimdi mi deniyorsun abi?
Bagajda ne varsa döküldü.
Aynen. Şimdi sol yapacağız. Sonra sağ. Şuradan yani. Gir abi, sola dön. Oradan. Aha, buradan sola dön.
Buradan sola.
Yanlamıyor abi benimki. Vallahi yanlamıyor. Kıskandım. Bizim motor arkada ağırlık var ondan abi. Pente falan ağırlık yapıyor. Aha verdi galiba. <laughs> Nerede lan bu yol? Aman aman abi devrileceğim.
Frene çok fazla basmayın gençler.
Heh, sağa gir buradan.
Burası galiba.
Aynen.
Sağ.
Aynen sağa gir buradan. Sonra sola gideceksin oradan. Yani düz gideceksin. Yol ayrılacak oradan. Geç beni Barış abi.
Aa, yapış Allah.
Allah dönmüyor. Hadi.
Ya Serhan'ın arkasına düştük. Zıp zıp Serhan'ın arkasına.
İçten sürsem nasıl olur? Uy. Dıştan güzelmiş.
Tamam baba.
Önümü göremiyorum ki. Araç o kadar yüksek ki. Ha.
Allah abim. İlk defa 4x4'ü aldım. Uf.
Su var. Su var. Allah yapıştır.
Siz olun. Sakın durmadan 4x4'ü almayın. Durmadan 4x4'ü aldım. Bana bir tepki verdi direksiyon. Aman tanrım dedim. Abi su var dedim, bu mu su ya?
Barış geç öne geç sen ya. Sen bayağı bir heyecanlı gidiyorsun.
Ben yolu bilmiyorum ama sen devam et.
Abi düz gideceksin.
Geç geç.
Düz gideceksin işte, ben de bilmiyorum öyle.
Git git düz gideceğim bu saatten sonra düz.
Git git.
Ben böyle sıkılırım. Benim senin arkanda olmam lazım.
E, ittiriyorsun beni o zaman. İttirme işte beni.
Uzun ince bir yoldayız.
Gidiyorum. Oha. Ama sen de vuruyorsun dostum.
Barış hadi sallama Barış sallama. Ya yanmıyor be.
Allah sadece arka itiş. Hala arka itişte misin?
Evet.
Daha keyifli değil mi ya?
Evet.
Sağa sola atıyor kendine.
Ama buradan nereden Fero?
Abi
Geldim bir yere kaldım.
neredesin, dur gel. Oha sen basıp gitmişsin abi. Kaçta gidiyorsun?
Adam uçup gitti.
Ama bana git dediniz gittik. Buradan nasıl ya nere?
Abi soldan soldan soldan, sağ tarafta yol yok zaten. Burası balkon. <laughs> Devam et soldan.
Hadi lan. Aslanım benim be. Koçum benim be. Egzoz patlatmaya başladı abi. Pat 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 bir şeyler atıyor.
Seninkinde egzoz taktın sen değil mi seninkine?
Egzozu çıkardım abi. Farklı olsun diye. <laughs> Direkt manifold'dan alıyorum sesi.
100 boru.
Seninki patır patır ses çıkartıyor çünkü. Bende çıkmıyor.
Aynen. <laughs> Pat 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 pat. Allah. Aman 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 aman.
Ferhat geliyorsun değil mi? Arkamızda.
Geldim gel. Arkandayım ben senin zaten. Hep arkandayım.
Ha gördüm tamam.
Buradayım yani.
Arkamı göremiyorum ya. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Oo, burayı çıkıp tamam.
Geliyor ben.
Oo, kayalara geldik.
Yani burada 4x4 de gitmezsin be Barış abi.
Oy burası.
Anlatabiliyor muyum? Burada tabi 4x2.
Dostum ben öyle. Ben 4x4'cüyüm baba. Offroad yapıyoruz sonuçta. Yanlamıyoruz ki. Of of of. Kayalar güzelmiş bak. <clears throat>
Anam istop ettim. Çalış.
Aha.
Uy bunu önden bakayım şöyle. Anam geri istop ettim. Aman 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 aman. Lan çok eğlenceli.
Oğlum benim arka aks şaft çıkmış şeyden. <laughs> Yine de gidiyor.
Gider gider abi. Dert değil dert ediyoruz.
Abi bunu Nurullah Usta yaptı bizim arabayı. Gider abi. Bizim kuzen var ya tamirci Ferhat.
Hı.
Benimkini o yaptı.
E abi.
Ya çocuk çok yetenekli ya. Baksana abi adam yapmış.
Sen abi.
Hadi lan.
Abi 4x4'e gitmeyecek gibi.
Ama tabii
Yürü lan. Yürü lan.
Bırakma.
Çıkar çıkar bu.
Bırakma.
Toyota. Toyota bu.
Bırakma.
Bırakma. Sakın bırakma.
<laughs> Sakın bırakma.
<laughs>
Oha bir şey değil mi abi? Bugüne kadar belki bu bak bu geçtiğimiz yerden sürekli geçiyorum, tamam mı?
ben var ya bu
Yani bu yerden. İlk defa bir araba 4x2'de geçti. İlk defa. Bak burada bir sürü araba denedim ben. Bir sürü devasa güçlü arabalar denedim. Bir ilk defa bir araba burada 4x2'de geçti. Oha. Ne?
Bizim Mercedes X uçarak geçer oradan ya.
Geçmedi. Geçmedi ya. Hatırlıyor aşağı düşmüştük.
Öyle mi?
Buradan geçtik orada da. Yani orada geçip burada kalmam da ayrı manidar oldu.
Kaldın mı?
Çıktım çıktım.
Çamura bak ya.
Aa benim araba çok vahşi olmuş ya. Bastı mı direkt gidiyor bu.
Vahşi araba.
Siz bir Ferhat'cığım bir ustanı değiştirir sen de bence tavsiyem yani.
Yok abim benim ustam iyidir. Ya,
Baksana benim araba nasıl gidiyor bak bak.
arabanın frenleri gidiyor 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 bir yerde bir kilitliyor. Diskler yamuk benim büyük ihtimal. <laughs> Bir yerden sonra kilitliyor.
<chuckles>
Bak freni asılıyorum tık diye bir yerde kilitliyor kalıyor oradan sonra.
Ha buradan nereden sol mu sağ mı?
Onun neredeyse şu an bakmam lazım abi, yolu hatırlamadım. Soldan git ya. Allah yapraklara girdim.
Sağ taraf da iyiymiş lan. Ha, yola gidiyorum.
Sağdan yola iniyor abi.
Aynen.
Of efsane ya. Yavaş yavaş abi kaçta gidiyorsun?
Ha bak kayalara geldik.
Abi orası zıplayarak gitmektir. <laughs>
Ara yolda sen abi hayran.
Abi arıyor oradasın abi hayran.
Değil mi?
Kaçta gidiyorsun?
Çocuk mucuk atlar önüme. Ormanda da çocuk ne arıyorsa.
Geziyordur abi.
Burada da gezmezsin be.
Ha belki büyükbaş civciv gibi küçükbaş maymun vardır.
Aha ben taşın üstünde kaldım.
Abi hayır durmuyor. Vallahi kaydım durmuyor.
Ben kaldım taşta.
<laughs> Bak. Allah.
Çok iyi ya. Uf.
Allah!
Adam arabayı devirdi.
Eyvah.
Allah!
Dur bakayım ittireyim düzelecek mi?
Vur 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 vur. Vur vur.
Yok. Düzelmiyor.
Yok.
Ne yapacağız?
Önden vursan önden vur. Önden vur. Öne vur bir tane.
Önden. Kaputa.
Öne vur öne. Aynen aynen.
Dur. Ha gayret. Parka değil. Geriye at. Ha. Aferin. Hadi canım. Hadi canım.
Bakalım yol nasıl? Oo.
Haydi.
Bundan sonraki yolda çok
Tamam
Yok baba.
güzelmiş.
gel Ferhat gel. Yolu açtım Ferhat gel.
<laughs>
Tamam abi. <laughs> Anam istemedim peki.
Bas. Insert'e bas. Barış.
Vallahi var ya mecbur şey yaptık. Yine insert'e düştük.
Ferhat kaldın mı yoksa?
Abi bir araba çalışmadı biliyor musun?
Kaldı mı?
<laughs>
Lan ben de alıyorum lan 4x2'ye. Hadi bakalım.
Aa, ya bitti bile. Bu saatten sonra alsan onu almasa olur.
Öğren bakalım.
Fazla bir şey kalmadı.
Dostum biz zaten şovumuzu sonunda yaparız ayık ol.
Sondan şov değil abi. İlk de şovunu yapacaksın ki farkını koyacaksın. <laughs> Yapıştır Ferhan abi.
Biz böyle ya biz böyleyiz.
Çamur da çok iyi oluyor ya. Yanlıya yanlıya çıkıyor çamurda.
Vallahi ben fazla gaza basamıyorum.
Gördün mü Ferhat Usta geçişi?
Benim motor sarı ışığı yaktı, devam ediyorum. Dur şöyle chat'te de göstereyim. Allah arkaya git.
Allah! Yine vurdu bana bak.
Bakın şu an tam burada, bak görüyor musunuz? Keskin arkasında.
Pardon.
Yavaş yavaş. Sakin sakin.
Dönmüyor lan. <laughs> Dönmüyor.
Ha, emanet B.
O ne lan?
Emanet BMW Mustang.
<laughs> Hop, usta yavaş ben.
Abi sen ne yapıyorsun orada?
Ya araba girdi.
Insert tuşuna basılı tut, biraz geri geri gitsin.
Yine gitti şey. Soğutucu yine düştü. Senin önünde kaldı bu sefer. Arabanın altında kaldı senin.
Abi boş ver.
Aa çıkmıyor vallahi.
Adamın buzdolabı.
Devam et, devam et. Insert tuşuna basılı tut. Fazla basma.
Ha tamam.
Çok geri gitmiyorsun.
Üf.
Allah! Benim araba kendinden
Allah.
Fena çarptın ha.
geçti.
Yamuldu mu?
Of.
Yamuldu. Aşağı fena çarptı.
Yarı sağlam ya araba. Biraz motoru şey.
Aynen sağlam sağlam.
Araba güzel ya. 79 model abi de.
Çok güçlü motor almışsın ama sanki.
Abi Toyota farkı.
Daha güçsüz motorla girebilirmiş.
Yok ki güçsüz motor abi. O...
Var var.
Bu stok zaten. Hayır bu stok.
Evet.
Yok stok değil.
2-3 tane daha motor var.
6 bu işte ya. Öyle yazıyordu.
Öyle 1.6 mı olur bu? Ne biçim ses?
Olur baba.
1.6 değil. V6 yazıyordu abi. Soldan
Formula 1'de
Ha, V6.
çık yukarı. Soldan yukarı çık.
Soldan soldan sol. Ben de orayı istiyorum. Buradan çıkmak daha zevkliyim belki.
Debriyaj ısındı iyice. Sanki burada şeyde çıkmayacak gibi.
Çıkar çıkar be aslan parçası bu ya. Hiç alakası yok.
Barış abi
hadi.
Çıkmıyor.
geri kay, geri kay. Zaten frenim tutmuyor. Kay geri kay, geri kay.
Ya gitmiyor.
Dönmüyor.
Aha. Yapıştır.
Takviyede çıkıyorum abi. Bakalım çıkacak mı tek başına takviyede. Anam çıkmıyor, istop etti.
Vallahi çıkıyor.
Uy buraya bak. Benimki var ya bana çok iyi çıkıyorum ben şu an.
Kaldım lan. Değil mi? Allah Allah Allah. Lan dur.
Baba ben var ya şey bu Arapların çöle çıktığı gibi çıktım valla.
<laughs>
Baba geldim. Baba nereye çıkıyor Serhan? Allah var bakma.
Evet abi çok güzel çıktın. Kameraları izlersin. <laughs>
<chuckles> Oğlum ben niye ikide bir yan yatıyorum?
Seviyorsun abi yatmayı. Adam tatilden geldi ya. Öyle
Full yatış değil mi?
<chuckles>
Antalya'da Marmaris'te resim atmaya benzemez abi bu dağlar.
Baba ne yapalım? Baba benim araba yine.
Yaşıyorsun bu hayatta Barış abi. Allah. Atlamayak mı? <laughs> Devam edelim. Ama ben çok sevdim, şu an devam edesim var.
Şuradan atlayak bak şu kayalardan bırakalım kendimizi.
Hadi bırakalım abi. Ama olmaz. Direksiyon.
İner mi şuradan aşağı?
Nereden?
Şuradan aşağı iner mi sence bu soldan aşağı?
Abi burası çok dik. Ölürüz.
Diyorsun.
Aha. Kesin ölürüz. Bu sağımızdaki kayalar ne durumda? Merak ettim, bakacağım. Yok buradan hiç inilmezmiş.
Şuradan bak ya, şurada inilir bak. Burası tam yeri.
Suya gideriz direkt. Direkt su.
Ne güzel işte bir su görmüş oluruz.
Serinleriz ha. Barış abi senin gelmen gerek yok.
Ha ya.
Sen Antalya'dan yeni geldin.
<laughs> Ben
Dur ittirme. İnerim ben buraya.
Abi ben iktir frenim tutmuyor biliyor musun?
Üf. Çok dik, çok dik. Allah! Barış ittirme, Barış ittirme, Barış!
<laughs> İttirmedim. Vallahi ittirme. Araba kendi kendine gitti.
<chuckles>
Ulan buradan insana çikolata alacağım.
Bizi gördü.
Aa indim. Vallahi dik, güzel bir şekilde indim.
<chuckles>
Çık lan çikolata.
Ben de inmiştim de Barış sağ olsun. Gidiyoruz biz şu an ya.
Vallahi benim motor bu motor suda boğuldu diyor.
Neyse abi.
Boncuk arıyoruz şu an burada.
Dur ben şu şeye gideyim. Lan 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 lan. Oğlum oradan gidip burada kalma sakın. Burada dur. Oh abi o zaman ben araba devrildi.
Buradan çıkmaz mı ya?
Oha arabanın altındaki kaliteyi kes abi. Çürümüş yerler falan var. Oy çok güzel.
Evet.
Lan ben bu arabayı çok sevdim abi. Bizim Mercedes'ten daha güzel ha. Harbiden Mercedes'ten daha güzel.
Barış yapma aynı hatayı. Eyvallah Barış.
Yok hadi geç gene.
Dur çok uçur dur.
Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını bana mı?
Ben de yetişeceğim sonuna. Ha, yetişmeye çalıştım.
Abi geri aşağı düştü ama dur ben sana yetişeyim, bekle dur.
Yetişemedim. Tamam. Tamam, kapat kapat tamam.
Kapatayım hadi, görüşürüz, Allah'a emanet.
Kapat.
Görüşürüz.